Herkese merhaba. Philips marka ütümüzün su spreyi çalışmıyordu. Bu e, marketlerde satılan ütü suyu, kireç çözücü sular var. Onlardan falan denedim ama bir faydasını göremedim. Açmadı yani. Özellikle e, taban kirecini açtı ama su spreyini açmadı. Su spreyini açmak için gördüğünüz gibi beyaz sirke. Su haznesine boşaltıyorsunuz. Su gelene kadar sprey düğmesine basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde çalışıyor. Daha sonra suyu boşaltıp birkaç sefer su koyup buhar temizleme düğmesine basalım ki çamaşırlarımız sirke kokmasın.